Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir modelle yine karşınızdayım. Elimde görmüş olduğunuz düz renk yazmaya bakır renkli kesme boncuklarla çok güzel bir model uygulayacağım. Bu modelimizi bir takipçimiz istedi. Fotoğrafını gönderdi. Yapmamı istedi, yapılışını sordu. Şöyle ben de fotoğrafını sizlere göstereyim. Modelimiz bu şekilde. Ben de şimdi fotoğrafa bakıp modeli çıkaracağım. Önce dağımızı yaptım. on beş kutucuktan oluşan bir dağ. Kenarlarında şöyle boncuklar var. İlk önce oyamızın zürafasını geçtim. Zürafa üzerine bir sıra sıralı filiz, üzerine bir sırada boş zürafa geçtim. Her iki dağ arasına yedi tane boş kutucuk bırakıp sekizinci ipimi düğümledim. Şimdi on beş kutucuğu yapacağım sizlerle beraber. Dağımız oldukça kolay. Herhangi bir zorluğu yok. Sadece kutucuklardan oluşuyor. Sadece kenarına birer tane boncuk alacağım. Dönüşte. Daha önce benzer bir modeli yine yapmıştım sizlerle ama aynısı değildi. Şöyle orta çiçeği biraz farklı. Dağın kenarına nasıl boncuk aldığımı göstereyim. Gerisini kamera arkasında yapacağım. Evet, on beşinci kutucuğumuzu da yap, yaptım. Şimdi bir tane boncuk alacağım. Dağın kenarına çok fazla mesafe bırakmadan şöyle hafiften bir gevşek bırakıp ipimi düğümledim ve geri dönüyorum. Aynı şekilde diğer tarafa da boncuk alacağım. Şu dağımızda gördüğünüz gibi Ben şimdi kamera arkasında dağımızı bitirip geleyim. Sizlerle orta çiçeği yapalım. Evet, ben ikinci dağımızı da yaptım. İpimi de şurada iki tane zürafayı bu tarafta, iki tane zürafayı da bu tarafta boş bırakmak üzere ipimi üçüncü zürafaya düğümledim. Şimdi üç tane boncuk alacağım. Buraya bir tane boncuklu yuva yapacağım. Boncukları nereden aldığımı soruyorsunuz. Ee, siz bu tarz boncukları boncukçudan ya da tuhafiyelerden temin edebilirsiniz. Ben de tuhafiyeden alıyorum genelde. Şöyle hafif gevşek bir tane yuva yapıyorum. Bir tane boncuğumu kenara itip araya şöyle bir yuva yaparak ipimi düğümlüyorum. Aynı şekilde diğer boncuk için de geçerli. Bu boncukların üzerinden yuvalar yapıyorum. Toplamda üç tane yuvamız olacak. Şöyle ve diğer ipimi düğümlediğim zürafaya da ipimi düğümlüyorum. Ve üç tane şöyle çok fazla gevşek olmayacak yuvalar yaptım. İçine dört tane filiz yerleştireceğim her bir yuvaya. Videomun sonunda fiyat bilgisi vermeyi düşünüyorum. İnşallah e, bir karışıklık olmaz. E, fiyat konusunda biraz tereddütlüyüm. Her yörenin ve her yerin fiyatı farklıdır. Fiyat verirken işçilik, kalite göz önünde bulundurularak e, anca oyaya o şekilde fiyat biçilir. Her işçiliğe de aynı fiyat verilmez. Bunu da mutlaka göz önünde bulundurun. Evet, şu boyda bir tane filiz yaptım şimdi ilk yuvamın içerisine. Aynı boyda her bir yuvaya dört tane filiz yapacağım. Hafif boylar uzun. Şöyle filizleri yapıyorum.
Aynı boyda dört tane filizimi yaptıktan sonra diğer yuvaya geçiyorum. Aynı şekilde dört tane filiz de bu yuvaya yapacağım. Ve aynı şekilde diğer yuvaya da dört tane filiz yaptıktan sonra ben tekrar geleyim. Evet, ben her bir yuvaya bir tane dört tane filiz yerleştirdim ve geldim. Şimdi yaptığım son filizin en tepesine ipimi düğümleyeceğim. Buradan dağımızın ikinci ya da üçüncü boncuklu filizine bir geçiş yapacağım. Benim yaptığım filiz şu anda şöyle ikincisine denk geliyor. İkincisine ipimi düğümledim. Buradan tekrar filizime geri dönüp şöyle yaptığım filizlerin üzerinden teker teker geçip üzerine yuvalar yapacağım. Bu boy yeterli. Bir dahaki sırada üzerine boncukları dizeceğim. Yeni öğrenen arkadaşlar için ben biraz yavaş yapıyorum, daha anlaşılır olsun diye. Ben şimdi filizlerin üzerinden hepsini geçeyim. Tekrar geleyim. Evet, ben yuvaların üzerinden geçtim, geldim. Şimdi e, buradaki filizimi de dağın diğer e, boncuklu filizine hemen monteledim. İpimi düğümledim. Tekrar geri geliyorum. İlk yuvaya ipimi düğümledim. Bir tane boncuk alıyorum. Şimdi her bir yuvaya bir tane boncuk alarak bu sıramızı da böyle bitireceğim. Sizler kristal boncuk da kullanabilirsiniz. Biraz büyük boyunu tercih ederseniz daha iyi olur.
Evet, ben yuvaların üzerinden boncukları geçeyim, tekrar geleyim. Evet, ben yuvaların üzerinden boncukları geçtim. Şöyle bir görüntümüz oldu. Gerçekten güzel bir model ve kolay. Bu tarz modeller de çok fazla siparişi alıyor. Mutlaka sizler de deneyin. Görenler isteyecektir. Şu kenarda yaptığım yuvaya ipimi sabitledim. Buradan yaptığım bu boncuğun, şu yuvaya yerleştirdiğim boncuğun üzerinden şu şekilde bir tane yuva yapıyorum. Yine aynı şekilde boncuğumu düğümüme doğru iterek diğer boncuğun da üzerinden şöyle bir yuva yapıyorum. Bu yuvalarımız çok fazla gevşek olmasın. Oyamızda kötü bir görüntü olur. Şu bu yaptığımız yuvaların içerisine biz filizler dolduracağız. Bir dahaki sıramızda boyunu güzel ayarladıktan sonra ipimi düğümlüyorum. Her zaman boncuğumu düğümüme doğru iterek şöyle yuvalar yapıyorum. Son boncuğumun üzerinden de yuvayı yaptım. Buradan itibaren tekrar yaptığım son yuvaya dönüp her bir yuvaya üç tane filiz yapacağım. Çok fazla uzun olmasın filizlerimiz. Bu boy yeterli. Biraz daha uzun olabilir. Orta boy bir filiz yaptıktan sonra tekrar yanına aynı boyda bir filiz daha yapıyorum. Şöyle.
Diğer yuvaya geçiyorum ve aynı şekilde buraya da üç tane filiz yapıyorum. Ben şimdi kamera arkasında bütün bu filizlerimizi yuvalarımıza doldurayım. Daha sonra üst sırası için tekrar geleyim. Ben bütün yuvalara filizleri doldurdum. Böyle bir görüntümüz olmuş oldu. Şimdi yaptığım son filize şöyle geri dönüp şöyle yaptığım üç filizi de birden alıp bakın üç tane filizi birden alıyorum. İpimi bu şekilde düğümlüyorum. Böyle bir görüntümüz oldu. Aynı şekilde diğer yuvadaki filizleri de bu şekilde alıp ipimi buraya doğru uzatıyorum. Arada da şöyle bir yuva bırakmış oldum. Aynı şekilde diğer filizler için de geçerli. üç tane filizimizi tek seferde alıp ipimizi düğümlüyoruz. Araya da şöyle yuvalar bırakıyoruz. üç tane filizimi alıyorum. Her bir yuvaya üç tane filiz yapmıştık. Şimdi hepsini tek seferde şu şekilde alıp bakın böyle bir görüntümüz oldu.
Dilerseniz siz bu modelleri boncuksuz bir şekilde de yapabilirsiniz. Bizler boncuklu seviyoruz, boncuklu yapıyoruz. Bu yaptığım bütün modelleri ister namaz örtülerine tek kenar olarak, isterseniz normal başörtülerinize dört kenar olarak yapabilirsiniz. Evet, böyle bir görüntümüz olmuş oldu. Çok da güzel oldu. Şimdi yaptığım şu filize de dağın filizine ipimi uzatıp çiçeğimi böyle sabitliyorum. Aynı şekilde buraya da, buraya da uygulayacağım. Buraya gelirken şuradaki dağın filizine çiçeğimi sabitleyeceğim. Buraya yuvalar, e, yuvalara şu, şöyle zürafalar yapıyorum. Sayı önemli değil. Her bir yuvaya kaç tane zürafa sığdırabiliyorsanız o şekilde yuvalarınızı doldurun. Ben şimdi bütün yuvaları zürafalarla doldurayım. Şu kenar kısmını nasıl sabitleyeceğim onu göstereyim. Daha sonra üst modellerini yapalım. Evet, ben zürafaları yaptım. Şimdi ipimi e, dağımızın e, şuradaki denk gelen filizine ipimi düğümledim. Aslında buradan yukarı çıkarken ipimi düğümlemiş olsaydım e, burada bir, bir karışıklık olmazdı. Şimdi tekrar geri dönüp buraya zürafa doldurmam gerekiyor. Ufak bir yanlışlık oldu. Sizler direkt e, şuradan yukarı çıkarken ipinizi dağınızda e, sabitledikten sonra yuvaları yapa yapa gidin. O şekilde daha kusursuz olacaktır. Model yanımda olmadığı için fotoğraftan bu kadar çıkartabildim. Bu şekilde düzeltmeye çalışıyorum. Üzerine de yuvaları, yuvayı tekrar zürafayla doldurdum. Aynı şekilde bir sıra daha zürafa geçeceğim. Şu yaptığım zürafaların üzerinden bir sıra daha zürafa geçeceğim.
Evet, ben kamera arkasında şu zürafalarımı yapayım, tekrar geleyim. Ben ikinci sıra zürafamı da yaptım. Şimdi üçüncü sıra zürafada şöyle geri döndüm. İki tane zürafa yapacağım. Geri döneceğim tekrar. Bu da oyamızın son sırası. Şöyle geri dönüyorum. Yaptığım son zürafaya ipimi düğümleyip en tepeye geliyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Siz iki tane de alabilirsiniz boncuk. Ee, daha çok boncuklu seviyorsanız. Ben bir tane alacağım. Yani boncuklarım da iğneden geçmiyor. Şöyle ben size göstereyim burayı. İsterseniz iki boncuk da alabilirsiniz. Benim boncuklarım hafif biraz büyük. İki tane çok kaba duracaktır. O yüzden bir tane alıyorum. Yanındaki zürafaya ipimi düğümledim. Tekrar iki tane zürafa yapıp geri dönüyorum. Tekrar geri dönüp son zürafamı da yapıyorum. Son zürafanın en tepesine gelip yine minik piramitler yapıyoruz. Her bir tane piramidimize de bir tane boncuk alarak aşağı iniyorum. Ben şimdi bütün bir sıramızı yapayım. Tekrar geleyim. Size fiyat bilgisi de ver, vereceğim. Oyamızın bitmiş halinde göstereceğim. Evet, ben oyamızı bitirdim. Son minik piramidimize de boncuğu bağladım. Bu şekilde çok güzel bir oya oldu. Evet, bu oyamız için şöyle bir fiyat bilgisi verebilirim. Buradaki e, fiyat aralığına göre şöyle bir model bu işçilikle doksan ya da yüz liraya yapılabilir. İki karşılıklı kenar olarak bizde yapılıyor. Her yöreye göre tabii ki fiyatlar değişir ve işçiliğe bağlı olarak tabii ki fiyat değişir. Kusursuz bir işçiliğe daha yüksek bir fiyat bile verilebilir. Şöyle bir modelimiz doksan liraya, yüz liraya rahatlıkla yapılabilir.
Bizim burada fiyatlar böyle. Sizin yörenizde fiyatlar nasılsa siz de ona göre değerlendirerek böyle bir fiyat e, belirleyebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka bir modelde, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.